Malatya Doğanyol Dernekler Federasyonu Başkanı ve Esenler'in sevilen isimlerinden Uygun Öztürk, oğlu Mert Öztürk'ü Sümeyye Nur Aydın ile Bağcılar Kadir Topbaş Halk Sarayı'nda dillere destan muhteşem bir düğün töreniyle evlendirdi.
Oya ve Uygun Öztürk'ün oğulları Mert Öztürk, Nejla ve Kenan Aydın'ın kızları Sümeyye Nur Aydın 1000 kişinin katılımı ile rüya gibi bir düğün töreniyle hayatlarını birleştirdi. Çiftin nikah şahitliğini Malatya Konfederasyonu MAKON ve Malatya Sivil Toplum Örgütleri Birliği MASTÖB Genel Başkanı Nazife Özdemir, Pütürge Dernekler Federasyonu Başkanı Osman Dursun, Battalgazi Dernekler Federasyonu Başkanı Mehmet Kolay, MAKON Kurucu Genel Başkanı Aziz Damar yaparken çiftlerin nikahını ise Bağcılar Belediye Başkanı Abdullah Özdemir kıydı. Düzenlenen düğün töreninin sunuculuğunu ise radyo ve TV programcısı Yusuf Özpolat yaptı.
Sümeyye Nur Aydın, Necla Aydın.
Gelin hanımı duyduk mu? Duymadık. Nesibe Hanım, siz en uzakta siz varsınız. Duymadık, duymadık.
Adım Sümeyye Nur Aydın, anne adım Necla, baba adım Kenan.
Evet, büyük bir alkış rica ediyoruz gelin hanıma. Damat Bey'den gür bir ses bekliyoruz inşallah. Evet damat bey, adınız, soyadınız, anne adınız, baba adınız.
Mert Öztürk, Uygun Oya.
Evet, tebrik ediyoruz damat bey'i de. Kıymetli kardeşlerimiz evlenmek isteğiyle Bağcılar Belediye'mize müracaatta bulundular. Bizler de yapmış olduğumuz incelemelerimiz neticesinde evliliklerine mani bir durumun olmadığını tespit ettik. Şimdi hem kıymetli şahitlerimizin hem de sizlerin huzurunda sözlü olarak da kabullerini almak istiyoruz. Evet. Adam hür iradenizle Mert Öztürk Beyefendi ile evlenmeyi kabul ettiniz mi?
Evet.
Evet Sayın Mert Öztürk, hiçbir baskı ve tesir altında kalmadan hür iradenizle Sümeyye Nur Aydın Hanımefendi ile evlenmeyi kabul ettiniz mi?
Evet.
Evet, kıymetli şahitlerimize mikrofonu uzatıyoruz. Şahit
Eylesin.
Şahidim mutlu etsin. Allah sizleri hilalin gölgesinden ayırmasın. Mutluluklar diliyorum. Şahidim.
Özellikle Mert kardeşimi ve tebrik ediyorum. Mert kardeşimizi tanıyorum. Rabbim her iki cihanda mutluluklar diliyorum. Tabii ki şahidiz. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Hoca ilan ediyoruz. Allah hayırlı mübarek eylesin inşallah.
Sanatçı Aydın Aydın ve Mehmet Balaman, türküleriyle geceye damgasını vurdu. Gecenin geç saatlerine kadar türküler eşliğinde halaylar çeken davetliler gönüllerince eğlendiler.
Diyarbakır yoluna, koydum düştüm toruna, koydum düştüm toruna. Bu sevdalar boşuna, bu sevdalar boşuna. Belalı, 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 belalı. Bu sevdalar boşuna, bu sevdalar boşuna. Belalı, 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 belalı.
Doğanyol Dernekler Federasyonu Başkanı Uygun Öztürk, bu özel günlerinde kendilerini yalnız bırakmayan tüm dostlarına teşekkür etti.
Faik kardeşim, öncelikle senin de katılımdan dolayı sana da teşekkür ediyorum. Buraya bugün bizi yalnız bırakmayan eş, dost, akraba, hemşerilerime bir kez daha teşekkür ediyorum. Burada bizi yalnız bırakmadılar. Güzel bir katılım vardı. Burada tabii ki bundan sonraki süreçte oğlumuz bir yuva kurdu. Kendilerine mutluluklar diliyorum. Burada biz ailesi olarak, bir annesi babası olarak onların her zaman yanında olacağız inşallah. Burada tekrar buraya kanaat önderlerinden, hemşehrilerimizden katılım sağladılar. Onlara teşekkür ediyorum.